Kutsanmış heretikler var. Manyaklar bir takım. Ben heretik olmakla yetinemiyorum. Ben o kadar karanlık bir ruha sahibim ki cehennem kapılarından geçeceğim diyorlar. Paladinler bile girerken üç dört defa düşünüyor cehennem kapılarından içeri. Ama bazı manyak insanlar var, hasta ruhlu insanlar var.
O adam zaten oraya gitmesine gerek yok. Yeterince cehennemlikmiş aslında.
Evet evet ya bunu göze alması bile aslında saygı duyulası bir şey yani. Hani düz fani bir insansın lan, senin ne haddine cehennem kapılarından girmek. Ama yetinmiyorlar. Cehennem ateşiyle vaftiz edilen kutsanmış sapkınlar var arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi Heretic Legion içerisinde oldukça saygınlar, oldukça korkulan tipler.
Friendly'ler.
Cehennemin içindeki ebedi alev gölü var. Bu gölün unholy, faziletsiz ateşiyle vaftiz ediliyor bunlar. Gene burada da bir Hristiyanlıktaki vaftizle dalga geçme mevzusu. O ateşle vaftiz edildikten sonra vücutlarında artık bir daha asla iyileşmeyecek yaralar ve yanıklar beliriyor. Ve bu alev gölünden unholy bir şekilde çıkıyorlar. Tabii bu yaralar ve yanıklar onlar için bir ceza değil, ödül aslına bakarsanız. Benim teçhizatları anlattığım videolarda bahsettiğim gibi artık onlar gayrimukaddes cehennemi zırhları giyebiliyorlar. Yani sıradan bir heretik giyemiyor onları. Senin cehennem ateşiyle kutsanmış olman lazım, vaftiz edilmiş olman lazım bu korkunç zırhları giyebilmen için.